Dil, kültürümüzün özüdür. Tarihimizi, geleneklerimizi ve değerlerimizi yansıtır. Dünya görüşümüzü şekillendirir ve kim olduğumuzu tanımlar. Ana dilimiz, ilk duyduğumuz ve konuştuğumuz dil, kalbimizde özel bir yere sahiptir. Duygularımızla, anılarımızla ve kimliğimizle derinden bağlantılıdır. Dil bizi atalarımıza bağlar. Onun aracılığıyla hikayeler aktarılır, gelenekler yaşatılır ve tarih korunur. İletişim için güçlü bir araçtır, ancak sadece bilgi alışverişi aracı olmaktan çok daha fazlasıdır. Ortak ruhumuzun bir yansımasıdır. Ana dilimiz basit iletişimin ötesine geçer. Tarihimizin ağırlığını, kültürümüzün zenginliğini ve duygularımızın nüanslarını taşır. Geçmiş nesillerin bilgeliğini ve deneyimlerini kapsayan atasözleri, deyimler ve ifadelerle dolu bir hazinedir. Ana dilimizi konuştuğumuzda bu kültürel bilgi kaynağına dokunuruz. Köklerimizle bağlantı kurar ve kim olduğumuz ve nereden geldiğimiz hakkında daha derin bir anlayış kazanırız. Mirasımıza olan bu bağlantı bize aidiyet ve kimlik duygusu verir. Üçüncü bölüm: Sessizliğin Yankıları, Ana dilini ihmal etmenin riskleri. Ana dilimizi ihmal etmek, kültürel kimliğimiz için ciddi riskler oluşturur. Dil kayboldukça, beraberinde taşıdığı kültür de kaybolur. Gelenekler ve görenekler anlamlarını yitirir, tarihsel anlatılar parçalanır ve köklerimize olan bağ zayıflar. Bu dil kaybı, kişinin kültürel mirasından kopma ve yabancılaşma hissine yol açabilir. Ayrıca, baskın diller azınlık grupları tarafından konuşulan dilleri gölgede bırakıp sonunda yerini aldıkça kültürel çeşitliliğin aşınmasına da neden olabilir. Beşinci bölüm: Koruma Çağrısı, Dil mirasımızı korumak. Ana dilimizi korumak, kültürel mirasımızı korumak için şarttır. Ana dillerimizin eğitimde, medyada ve günlük yaşamda kullanımını teşvik etmeliyiz. Çocuklarımıza dil miraslarının güzelliğini ve değerini öğretmeliyiz. Dil bir armağandır, nesilden nesile aktarılan bir mirastır. Bu paha biçilmez hazineyi kendimiz ve gelecek nesiller için beslemek ve korumak bizim sorumluluğumuzdur. Gelin, dil mirasımızın zenginliğini ve çeşitliliğini kucaklayalım ve onun melodilerinin yüzyıllar boyunca yankılanmaya devam etmesini sağlayalım.